Aylin bak sana hediye aldım. Hadi şimdi salla. Göster bakayım. Evet, çok güzel.
Göz.
Evet, göz.
İğrenç.
Çok güzel.
Korkunç.
Şimdi biz bunu açıyoruz. Hadi aç bakalım. Yine korkunç oldu ya. Hadi aç aç.
İğrenç.
<laughs> Korkunç. Huu.
Işık yandı.
Evet, hadi aç. Heyecanlı mısın?
Hı. Açtım.
Oo, başarabilir. Şimdi aç bakalım içine. Ses çıkıyor. Göster. İçinden kaç tane hediye çıkıyormuş biliyor musun Aylin?
Açamadım. Açamadım.
Yardım edeyim mi?
Hı.
Şimdi hemen açıyoruz.
Bakalım içinde. Ne çıktı?
Ne çıktı? Bir sürü sakız çıktı. 6 tane sakız çıktı. Ay, bu kuru kafa hala çalışıyor. Şimdi bunun kafaları burada. Açmana yardım edeyim mi?
Şapka.
Çok değişikmiş Aylin bunlar.
Aa, bu şapka. Şapka bu.
<laughs> Hayır değil. Şimdi biz bunları da açıyoruz.
Bunu mu?
Hayır hayır, hadi bunu açtık, dök şimdi. Bakalım.
Oyunun şeyi çıktı. Oynamayın şeyi çıktı.
Sen yırtabildin mi? Aa bak Aylin, bir de keçeli kalem çıktı küçükler için.
Keçi.
Evet, küçük.
Bakalım içinde ne varmış. Senin gibi var.
Evet. Benimki gibi değil mi? Bakalım bunlar neymiş? Ben bunları çok merak ettim. Oo, Aylin bak çok korkunç.
Bak böyle.
Aa evet, çok korkunç oldun. Sakın takma, ben çok korkarım.
Bak böyle bağır.
Aylin bak böyle şeyler çıktı arkadaşlar.
Şimdi sakızımı açıyoruz.
Dur, öbürkü nerede bak. Bu ne?
Oynama şeyi böyle yapıyorsun değil mi?
Yapboz arkadaşlar.
Yapalım.
Yapboz.
Yes.
Evet. Tamam, yırt.
Ah. Tamam. Bunu da ayırdım.
Yok, yırtmadın, çıkarttın. Beğendin mi? Salla bakayım bunu.
Tamam. İçinde bir şey var.
Bakayım içinde ne varmış.
Bunu istiyorum.
Tamam salla. Salla zaten o. Ablacığım tamam, onu istediğini ben de biliyorum. <laughs> Oldu, çok korkunç oldu. Şimdi biz bu yapbozu yapıp tekrar size göstereceğiz.
Evet. Oy, yapamadık.
Şu.
Şimdi yaptık. Böyle bir şey çıktı. Çok güzelmiş değil mi Aylin?
Bunda.
Ne?
Bunda.
O ne? Hayır hayır, bu şey. Şeyin hani az önce bir şey çıktı ya, bir tane kız.
Bak.
Oh evet, yapboz. Beğendin mi?
Koparalım mı?
Kopar. Aylin, kuru kafa çok korkunç değil mi?
<gasps> Korkunç.
Evet.
Ben korkarım.
Evet, sen korkarsın. Hemen bunu alalım.
Bak bu ne? Bu benim.
Uuu. Aylin bak bakayım bana. <laughs> Çok korkunç oldun.
Bu. Bu.
Ay çok korkunç, hemen kaçalım.
Bu.
Oh tamam. <laughs> Sen miydin ya? Şaşkın ördek.
Seni kandırdım değil mi?
Evet, beni kandırdın.
Bu benim.
Evet, ben de korktum. Bakalım sakızlarda da dövme var mıymış?
Vardı.
Açalım mı bunu da?
Açalım.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi paketini aç.
Evet, şimdi bunu da paketini açalım bakalım.
Şimdi ben korkuyorum.
Şimdi açtık. Ay hadi bir tane sakız dene bakalım. Evet, çok korkunç oldun. Hadi bir tane sakız aç da dene bakalım tadı nasılmış.
Tamam.
Tamam. Uy, düştü. Bakayım orada ne dövmesi var. Böyle güllü bir şey.
Bakayım, bakayım.
Bir şey. Çok güzel değil mi?
Güzel.
Tadı nasıl sakızın?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Aa, yarışım. Bak yarışımın evi.
Evet.
Yapalım mı bunu ya?
Sevdin mi Aylin? Eğlendin mi?
Eğlendim.
O zaman bay bay yap.
Bay bay.
Öpücük at.